Bugünkü konumuz der Artikel yani artikeller konusu. Die Arten von Artikel yani artikellerin çeşitlerine bakarsak 3 grupta ayırmak mümkündür. Bunlardan ilki bestimmte Artikel yani belirli artikel. İkincisi unbestimmte Artikel yani belirsiz artikel ve üçüncüsü negativer Artikel yani olumsuz artikel. Öncelikle belirli artikellerimize bakalım. Belirli artikeller üçe ayrılıyor. Der, die ve das. Der artikeli maskulin olarak geçer. Die artikeli feminin ve plural olarak geçer. Das artikeli ise neutral olarak geçer. Artikellerin kurallarına geçmeden önce şunu bilmekte fayda vardır. Almanca'da artikeller çok önemli olmakla beraber belli başlı kurallara göre veriliyor. Fakat bu kurallar %50 kelimelere uyuyorsa %50 de uymuyordur. Öncelikle maskülen olan der artikelin özelliklerine bakalım. Männliche Berufe, Personen und Tiere. Yani der artikelini erkek mesleklerinde, erkek kişiliklerde ve erkek hayvan türlerinde kullanırız. Tage, Monate, Tageszeiten und Jahreszeiten. Aynı zamanda der artikeli tüm günlerde kullanılır, tüm aylarda kullanılır, günün belli saatleri için kullanılır. Örneğin öğlen, akşam, sabah ifade ederken der artikelini kullanırız. Fakat gece anlamına gelen Nacht kelimesinde sadece die artikeli kullanılır. Aynı zamanda Jahreszeiten yani senenin mevsimlerinde kullanılır. Örneğin der Winter, kış kelimesinde yine der artikelini kullanırız. Automarken yani araba markalarında da der artikelini kullanmamız gerekiyor. Aynı zamanda Währungen yani para birimlerinde de der artikelini kullanırız. Ve Windrichtungen var. Yani belirli yönleri ifade ederken, örneğin kuzey, güney, batı, doğu derken yine der artikelini kullanırız. Wörter mit der Endung or, en, ismus. Yani bazı kelimeler o, en ya da ismus ekleriyle bitiyorsa o zaman o kelimenin artikeli der olması gerekir.
Örneklere bakacak olursak, örneğin der Mann, der Arzt, der Kater, der Montag, der Abend, der Januar, der Winter, der Audi, der Euro, der Westen, der Motor, der Garten, der Optimismus. Şimdi ise die artikeline bakalım. Weibliche Berufe, Personen und Tiere. Yani die artikelini kadınlarda, kadın mesleklerinde ve dişi hayvanlarda kullanırız. Öfters bei Gemüse und Obst. Yani birçok meyve ve sebzelerde de die artikelini kullanırız. Tabii ki hepsinde değil ama birçoğunda die artikeli kullanılır. Baum und Blumenarten. Yani her türlü ağaç ve çiçek çeşitlerinde de die artikelini kullanırız. Ve plural olanlarda, yani bir kelimenin çoğulunda her zaman die artikelini kullanırız. Wörter mit der Endung ei, ung, heit, keit, tät, ion, ik, ur, schaft, ie und enz. Yani bir kelimenin sonunda bu ekler varsa o zaman yine die artikelini kullanırız. Die artikeliyle olan örneklere bakacak olursak die Frau, die Studentin, die Katze, die Tomate, die Birne, die Rose, die Eiche, die Bücher, die Zeitung, die Bäckerei, die Krankheit, die Aktion. Burada aynı zamanda şuna dikkat etmek gerekiyor. Kadın mesleklerinde genellikle kelimenin sonunda in eki olur. Örneğin die Studentin, kız öğrenci bahsediyoruz burada. İn eki gelmiş. Genellikle bu şekilde bir işlem olur. Ve belirli artikellerimizin son artikeli olan das artikeline bakalım. Wörter mit der Endung chen, lein, um, met. Eğer bir kelimenin sonunda bu ekler varsa o zaman das artikelini kullanmamız gerekiyor. Wörter aus Adjektiven und Verben. Infinitiv plus das. Yani Almanca'da bir fiili isim haline getireceksek eğer o zaman önünde das artikelini kullanmak zorundayız ve fiili büyük harfle yazmamız gerekiyor.
Das artikeli ile ilgili olan örneklere bakalım. Das Mädchen, das Tischlein, das Apartment, das Zentrum, das Essen, das Leben. Der unbestimmte Artikel yani belirsiz artikeller. Bu artikeller aslında belirli artikellerden türeyerek oluşur. Bu ne demek? Örneğin maskülen olan der yerine ein yazarız. Feminin olan die yerine eine yazarız. Ve neutral olan das yerine ein yazarız. Bu artikeller belirsizlik ifade eder. Örneğin ben Türkçe'de bu bir kalem dediğim zaman oradaki bir belirsizliği temsil eder. Yani ben bir yerine Almanca'da olan belirsiz artikeli yazmam gerekir. Bu anlattıklarım ne anlama geliyor? Örnekler üzerinden çok daha rahat anlayacağız. Örneğin Baum kelimesi. Baum kelimesi bir maskülendir. Yani der artikeline sahiptir. Der Baum diyoruz. Ve der olduğu için belirsizlik yapacağım zaman der yerine ein diyorum. Yani ein Baum. Uhr. Uhr kelimesi die Uhr. Yani feminen bir kelime. Dolayısıyla belirsizlik yapacağım zaman eine Uhr olarak ifade ederim. Buch. Buch'un artikeli das, neutral olduğu için. Ve belirsizlik yapacağım zaman ein Buch olarak ifade ederim. Ve çoğullarda nasıl ki belirli artikelde çoğulda die geliyorsa belirsiz artikellerde çoğulun önüne herhangi bir artikel gelmez. Örneğin Bücher kelimesi. Kitaplar demek. Belirli artikelde die Bücher oluyor. Fakat belirsiz artikelde önüne herhangi bir artikel gelmiyor. Mesela birkaç tane örneğe bakalım. Die Frau, eine Frau. Der Mann, ein Mann. Das Mädchen, ein Mädchen. Ve son olarak ise der negative Artikel yani olumsuz artikellerimiz var. Bunlar da yine belirli artikellere bağlı olarak türetiliyor. Örneğin maskülende der yerine kein diyoruz. Femininde die yerine keine diyoruz. Ve neutralde das yerine kein diyoruz.
Mantık her zaman aynı şekilde. Belirli artikelim neyse onun üzerinden ilerlemem gerekiyor. Örneğin Baum. Der Baum olduğu için olumsuz artikel yapacağım zaman kein Baum olur. Die Uhr, keine Uhr. Das Buch, kein Buch. Die Bücher, keine Bücher. Burada belirsiz artikelde bir şey gelmiyor demiştik. Fakat olumsuz artikelde çoğulda gelir ve keine olarak, yani die'den türeyerek keine olur. Birkaç tane örneğe bakacak olursak die Frau, keine Frau. Der Mann, kein Mann. Das Mädchen, kein Mädchen. Die Stifte, keine Stifte. Bu olumsuzluk artikelini Türkçedeki hiçbir olarak düşünebilirsin. Yani keine Frau derken hiçbir kadın olarak demiş oluyoruz. Du bist dran. Şimdi sıra sende. Burada üç tane kelime görüyorsun. Lehrerin, Garten, Brötchen. Bunların belirli, belirsiz ve olumsuz artikelini yapabilir misin? Cevabını yorumlarda bekliyorum.